Selamun Aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar bir piknik gezisine çıkalım diye karar verdik eşimle beraber. O ön tarafta gidiyor tabi. Burası neresi derseniz Sivas Gürün Bozüyük Köyü beldesi, deresi burası. Gördüğünüz gibi burası da piknik alanımız. Tabii şu köprüyü de geçen sene arkadaşlarla beraber, köyün gençleriyle beraber yaptık. Normalinde yok gibi bir şeydi. Ama güzel bir şey yapmış olduk tabii. Betondan, tahtadan, demirden. Köyümüzün deresi de budur. Bu sene maşallah iyi su, fena değil yani. Geçen senelere oranla tabii bu sene daha güzel. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Karşıda görünen bizim Düldül. Her sene burası panayır alanına döner genelinde. İstanbul'da, yurt dışında, İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da olan köylülerimiz, gençlerimiz gelir. Burada güzel bir piknik alanımız olduğu için genelinde önceden daha gelmeden burayı hayal ederler. Derler ki gidelim, güzel bir suyu var buranın. Suyundan içelim. Yani Bozüyük köyüne, Bozüyük köylüsü olarak gelen insan her zaman karar verdiği zaman gelmeye bu çeşme hep hayaline düşürerek, yani hayaline getirerek gelir yani ki burada gelip de su içmek, piknik yapmak, doğallığı yaşamak yani onların çok hoşuna gidiyor. Tabii kendimden pay biçiyorum, böyle konuşuyorum. %99 da yanılmam. Hepsindeki düşünce aynıdır. Karşıda görünen çam ağaçları değil, bunlar ardıç ağacı. Bizim burada çam ağacı yok. Hepsi ardıç. Yavaş yavaş yol alıyorum.
Tabi rampa olduğu için zorlanıyorum. Zorlanmanın sebepleri nedir diye sorarsanız kilo. Eskiden koşarak çıkardım ben buraları. Yavaş yavaş yaklaştım. Köyümüzün meşhur çeşmesi burası. Bizden öncekiler dün burada arkadaşlar kalabalıktı. Erik bırakmışlar. Salatalık, biber türünde. Köyümüzün piknik alanı. Bu gördüğünüz mevki köyümüzün piknik alanı. Hararet yaptı. Şekilde görüldüğü gibi.
Anca bu kadar kalmış. Evet, kimisi kırılmıştır, kimisi kaybolmuştur. Bu kadar kalmış.
Evet Ayşe Hanım. Ne düşünüyorsunuz?
Güzel.
Burası da bizim köyün kulübe, dağ kulübesi.
Her şey de var içinde.
Evet.